Her canın bahtına musallat olan şu zalim feleği bir gören varmı? Her canın bahtına musallat olan şu zalim feleği bir gören varmı? Yaşanan kaderdir, gerisi yalan. Bunları kendine hiç soran varmı? Yaşanan kaderdir, gerisi yalan. Bunları kendine hiç soran varmı? Mevla'nın işine akıl sır ermez. Kimine dert verir, kimine vermez. Mevla'nın işine akıl sır ermez. Kimine dert verir, kimine vermez. Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye hiç dönen varmı? Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye hiç dönen varmı? Seyran oğlu der ki arayıp buldum. Bir aklı selime kendimi sordum. Seyran oğlu der ki arayıp buldum. Bir aklı selime kendimi sordum. Çiçeği burnumda çok ölen gördüm. Eceli gelmeden hiç ölen varmı? Çiçeği burnunda çok ölen gördüm. Eceli gelmeden hiç ölen varmı?
Mevla'nın işine akıl sır ermez. Kimine dert verir, kimine vermez. Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye hiç dönen var mı? Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye Necip Aksoy sana gelsin. Hiç dönen var mı?